İstanbul Gaziosmanpaşa Küçükköy Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğretmen ve öğrencileri maske üretmeye başladı. Şimdi ise ürettikleri maskeleri yurt dışına da ihraç ediyorlar.
İhracat yapan okul olarak İstanbul'da bunun mutluluğunu yaşıyoruz.
Makineler hazırlandı, gönüllü öğretmen ve öğrenciler bir araya geldi. Koronavirüs salgınının ilk gününden beri Türkiye'deki mesleki ve teknik liselerin bazıları maske üretimine başladı. Maske üretimine başlayan liselerden biri de İstanbul Küçükköy Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Lisedeki öğrenciler yurt içindeki ihtiyaca katkı sağlamanın yanında artık ürettiği maskeleri yurt dışına da ihraç ediyor.
Biz günün başlamasıyla beraber kırk bin adet maske üretiyoruz. Fakat bizden siparişler yoğun istendiğinde bu sayılar yüz binlere çıkabiliyor.
Küçükköy Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Gülfem Yelenlibağ bugüne kadar dört buçuk milyon maske ürettiklerini belirtti.
İhracat onayımızı aldık ve maskelerimizi Çekya'ya ihraç ettik. Çekya Prag Devlet Hastanesi'nde maskelerimiz sağlıklı bir şekilde kullanıldılar.
Öğrenciler Çekya'ya yaptıkları ilk gönderimin ardından ürettikleri maskeleri yurt dışına ihraç etmeye devam etmekte kararlı.
Ülkemizde de bu salgının bir an önce bitmesi adına yine aynı şekilde istenilen doğrultuda ürünleri üretmeye devam edeceğiz. E, tek dileğimiz bir an önce salgının bitmesi ama mesleki eğitim her zaman destek olacaktır.